21 Nisan 2025 tarihinde Honamlı Hayvancılık, Honamlı Teke ve Besicilik
Çiftliğindeyiz.
çiftliğindeyiz ve burada karşıda gördüğünüz tekelimizin adı bu ne? Ne deniyor buna?
Aladoğa.
Aladoğan.
Evet, Aladoğa.
Aladoğan.
Aladoğu.
Aladoğu. Evet.
Evet.
Aynen böyle. Şöyle götürelim. Şöyle. Bu kilometrelerce gidiyor bu ya. Vay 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 vay. Bir de geri. Şöyle dur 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 dur. Şöyle. Kamera teknikler yapalım biraz ya. Ve kadraja sensin. Şimdi konuş bakalım onun özellikleri nedir bu keçinin?
Abicim bu Aladoğa diye de geçer. Buşaklı diye de geçer.
Kuşaklı, Aladoğu, Sakar.
Evet. Sakardır. Aynen. Davarımızın damızlık tekesi.
Bir de sizin bir özelliklerini göstereyim sayın izleyiciler. Şu alt çeneleri bunların biraz uzun olur.
Evet. Biraz uzun olur.
8 diş, 8 diş olur.
Tabii ki de bak. Evet.
Alttan yaprakları kavramak için tasarlanmış, yaratıcı öyle yaratmış.
Tabii.
Ve kulakları doğuş, doğuş kulak, gözler çakır, ışıl mavi.
Doğuş. Doğuş abi. Çakır. Evet. Işıl mavi.
Evet, şu bilekler kalır.
Bilekler kalın.
Gel bakalım şunu. Ali bileğini bir kaldır şunu bir.
Bilekler kalın. Havaya kalın abi. Bileğin bir bile ayağını çek.
Ha, sadece ayağını. Ha. Evet, gördüğünüz orijinal dana ayağı gibi ve sekili ayakları. Kuyruk cihalı.
Tabii kuyruğunun ucu beyaz cihalı.
Kuyrukta da seki var. Orijinalı budur sayın izleyiciler.
Tabii ki de, tabii ki de.
Şöyle.
Orijinal Honamlı tekesi.
Kaldır bakalım şu Efe'yi, kaldır. Kaldır. Oo. Evet. Tekelerin tekesi, Honamlı tekesi. İşte budur sayın izleyiciler. Tekelerin tekesi, Honamlı tekesi.
Yani Honamlı, orijinal Honamlı.
Evet.
Orijinal arı duru Honamlı.
Tamam, indirmeyin şimdi, bir de şey yapacağım. Böyle dik çekeceğim. Böyle kadrajı zor alıyor.